Geleceğe hazırlanan üniversite adayı öğrencilere stres kontrolü ve ders çalışma metotları ile ilgili seminer verildi.
O halde güzel. Sadece bir arkadaşımızla.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatıyla gençler geleceğe emin adımlarla hazırlanıyor.
Yani aslında polis olmak istiyorsun fakat polislik mesleğini belki tam tanımamak veya oraya peki
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından Bahçelievler Gençlik Merkezi'ndeki üniversiteye hazırlık kursunda eğitim gören ve Yükseköğretim Kurumları sınavına hazırlanan öğrencilere seminer verildi.
istemek de bir eylemdir. Seni başarıya götürecek bir e, durumdur. Fakat istemenin de bazılarımız e, çok kısa zamanda
Uzman psikolojik danışman Bişar Görür ve Reşat Gülşen tarafından verilen seminer ile öğrencilere ders çalışma metotları anlatıldı.
Hı hı.
Biz burada sekiz aydır buradayız ama
Zor veya kolay kavramı. Bu aslında bireyden bireye değişen bir durumdur. E, iki yaşında
Ders çalışırken motive olmakta zorlandıklarını ifade eden öğrenciler ise seminer ile streslerini kontrol altına almaya yönelik teknikler öğrendiklerini kaydetti.
yani zaten her gün öğretmen, sevgili gençler, arkadaşınız harika bir şeyden bahsetti. Aslında hepimizin ortak e, bir yaşantısından bahsetti. Bu sadece
Emin adımlarla geleceğe hazırlandıklarını belirten öğrenciler sunulan imkan dolayısıyla Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a teşekkür etti.
İkinci bir planım olması lazım ki.
hepimiz, ben dahil hepimiz normal bir zekaya sahibiz. Fakat bunu nasıl kullanacağımızla ilgili.
Seminerin bize verdiği katkılardan üniversitenin bize nasıl aşama aşama gidileceğini anlattı. Bunun için teşekkür ederim Haliliye Belediyesi'ne ve buraya gelen danışma hocasına da teşekkür ederim.
E, Haliliye Belediyesi bize ders veriyor, kurs veriyor. Az önce de bize bir etkinlik yaptılar konferans salonunda. E, üniversiteye nasıl gidebileceğimiz, hangi derslere nasıl çalışabileceğimizle ilgili e, bilgiler verildi. Hangi derslerde, hangi aşamalarda zorlandığımızı söylediler. Ona göre bir konferans aldık. Çok iyi geçti, güzel geçti. O yüzden Haliliye Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Haliliye Belediyesi'nin kurslarına katılıyorum. Hani.